Merhaba arkadaşlar, ben eğitmen Yasin Şafak. Saatlerimiz 12'yi gösteriyor ve bir yeni banyo aydınlatmasında tekrar beraberiz. Bugünkü modelimiz normaline göre biraz daha kolay olabilir. Sadece bu kafes sistemini modellemek istiyorum. Hani olur da bir gün işlemedik denmesin diye. Çünkü tüm aydınlatmaların, tüm tekniklerin üstüne değinmek istiyorum. Hemen referans resmimize gidelim arkadaşlar ve şurada Modern Gold. Modern Gold'a baktığınızda arkadaşlar normal LED ile çıkarılacak bir profil. Sadece şuradaki alanı ve aynı zamanda belki isterseniz kaynak kısımlarında modelleyerek bu işi tamamlayacağız. Nasıl yapıyoruz? Hemen Modern Gold'un çözünürlüğüne bakalım. 491'e 873. Buraya bir tane plane çizelim. Oh. Bu o değil. Heh. 491'e 873 segmentları sıfırladım. Ve resmi sürükleyip bıraktım. G'ye bastım. Tam ekran yaptım. Burada ölçülerine baktığımızda arkadaşlar, yani şu arkadaşın ölçülerine baktığımızda genişliğinin 23 olduğu gözüküyor. 23 inç. 23 çarpı 2,54, 58,42 totalde bir ölçümüz var. Hemen bir tane plane çiziyorum. Buradaki yere 58,42 yazıyorum. Alt X dedim ve bu arkadaşı da bunun orta noktasına kadar götürüp hemen şöyle bir kısma işlemi yapıyorum. Şu üstteki çubuğu sığdıralım. Ondan sonrası zaten gelir. Veya demirlerin kenarlarını sığdırın. Hepsinin devamı gelecektir. Şu şekilde perspektif duran bir resminiz var. Yani kusursuz mükemmelliği yakalamak zor olacaktır ama çok yakın bir şey çizdiğimizi düşünüyorum. Daha önceki videolardan ve aynı zamanda benim eğitim videom olan Edison lambamız da burada hali hazırda bekliyor. Zaten kendisi de normal standart ölçülere çok yakın. Sadece birazcık destek gerekiyor. Hatta neredeyse utanmasa, yani ucundaki kısım yuvarlak olsa aynı ampul olacakmış. Şöyle yaptım ve kendisini de burada tutuyorum. Şimdilik gizleyeceğim. Çünkü bir line geliyor. Line'ımı çizdim. Shift ile birlikte düz bir line çizmeye çalıştım. Tekrar başka bir line çiziyorum. Şuradan başladım. Şöyle, şöyle, şöyle. Ortada şöyle bir dönüş var. Burada bakın aslında espri şu. Şöyle geldiniz ve şöyle. Yani içeri bir iniş yaptınız. Burada tam bir verev var. Kaç derece olduğunu bilmediğim. Buradaki espri de şu. Sizin bu borularınız buradaki yere kaynatılmış şekilde olacak. O yüzden buradaki noktayı mesela böyle tutalım. Şuraya kadar içeri girelim. Sonra dışarı çıkalım.
Dışarı çıktıktan sonra da şöyle işimizi bitirebiliriz. Zaten duyumuz olacağı için geri kısmı kapatmanın hiçbir manası yok. Buradaki alan kadar bizim çubuklarımız olacak. Yani rendering vereceğimiz çizgiler olacak. Buradaki mesafeyi iyi ayarlamak lazım. Tape ile ölçüyorum mesela. Burası 0,485 çıkmış arkadaşlar. Bunu ya 0,45 yapalım ya da 0,50 yapalım. Bence daha kalın olmasa şık durmayacaktır. O noktasını yukarı bağladım. Transform type'ini açtım. Eksi 0,45 dedim. Gayet güzel bir şekilde ayarladım. Zaten referansa da çok yakın bir ölçü. Ortadaki çizgiyi seçeceğim. Bu arada referans resmini geri gitmezseniz benim gibi böyle seçim zorlukları yaşayabilirsiniz. Dondurmayı da unutmayın. Ben bazen artık yani belli bir hızdan dolayı dondurmuyorum uğraşmamak için. Ama önerdiğim bir hareket değil. Ben aksi bir durum olduğunda nasıl kurtarmayı bilirim. Sizin kafanız karışabilir. O yüzden her zaman ilkel yollar iyidir. Buraları sildim. Ve sonrasında hemen nokta menüsü. Şuraya bir fillet atalım. Güzel duracağını düşünüyorum. Bu arada tüm noktaları corner yapın. Corner yaptığınızda filletleriniz daha güzel çalışacaktır. Şöyle, şöyle. Burası bence hatta smooth. Smooth'la da şöyle bir görüntü. Fillet, böyle bir fillet. Bir fillet. Hop. Şuraya bir fillet. Buraya çok güzel bir fillet. Buraya da az bir fillet diyebilirim. İşimiz bitti. Hemen geldik. Lathe. Flip normal siyah çıktığı için yüzeyleri ters çevirdik. Weld core dedik. Weld core'da da mesela 80 diyorum arkadaşlar. Siz burada neyi ne kadar hassas istiyorsanız o ölçüleri gireceksiniz. Buna benim karar vermemin imkanı yok. Geldim şimdi şuradaki çizgileri yapmaya. Bir tane line çiziyorum arkadaşlar. Şöyle. Aslında borunun tam ortasından geçermiş gibi düşünün bunu. Şöyle. Ve sonra da sağa doğru gelecek. Editable spline'dı zaten. Ben yine de ne olur ne olmaz tekrar editable spline yaptım ve şunu şöyle yukarı aldım. Buradaki esprimiz ne? Sizin burada iki tane yuvarlağınız var. Bu alttaki yuvarlak uçların kaynadığı yer. Üstteki yuvarlak bunların içlerinden geçen yer. O yüzden alttaki yuvarlak, sonra bu dıştaki kafesler ve sonra içteki yuvarlağı modelleyerek işimizi bitireceğiz.
Circle'a geldim. Edge profili dedim. Buradan buraya kadar bir yuvarlak çizdim. Bunu rotate ile 90 derece angle snap sayesinde deviriyorum. Quick align deyip bunun ortasına atıp sonra da aşağı indiriyorum. Gayet güzel. Hatta bunun herhangi bir noktasından Alt F3 yardımıyla bunu bunun hizasına yakalatabilirsiniz. Şu arkadaki resmi donduralım çünkü yanlışlıkla seçimler yapıyorum. Bir oynatacağım, sonra ağlayacağım burada. Gerek yok. Ne dedik? Bunun rendering ölçülerine kalınlığına bir kere 0.45 dedik arkadaşlar. Side sayılarına 20 diyebilirsiniz. Güzel duracaktır. Interpolation'dan da adaptive'i seçmeyi unutmayın ki yuvarlağınız kusursuz gözüksün. Buradaki arkadaşa geldim. Nokta menüsü. Buraya tatlı mı tatlı bir fillet atılacak. Şöyle. Aynı şekilde böyle. Rendering hop hop bunları da açtık. 0,45 side sayısı 20. Gayet güzel. Bunu buna kaynayacağı için mesela şöyle bir doğal bir görünüm sağlayabilirsiniz. Hani bir parça böyle kaynadı, dışarıda durdu vesaire gibi böyle bir detay anlatılabilir. Hani tam alt sınırına değsin istemeyebilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel. Burası da gayet güzel. Bunu şimdi etrafta kopyalayacağız. Nasıl olacak bu iş? İlk önce bunun şu kaynadığı kısmı da buna göre geriye çekeceğiz. Mesela şuraya. Alt Q ile yalnız bırakalım arkadaşlar bunu. Mesela buraya doğallık katması açısından bir tane küre çizelim. Muhtemelen ne diyeceksiniz, bu küre ne alaka? Şöyle bir küre çizelim. Ve bu küre tamam güzel bir şeyde, yükseklikte. Ben bunu Editable Poly'e çevireyim. Ve şu kadarını silelim. Sildikten sonra biraz scale ile bunu küçültelim. Ve şöyle alalım. Scale'ini belki birazcık daha sağa doğru genişletmek isteyebilirsiniz. Ama şuradan fire vermeyin. Aman dikkat. Aşağıya doğru şimdi biraz indirebilirim. Şimdi biraz scale ile boyunu artıralım. Güzel. Amacımız şu. Bunun üstüne noise modifier'ı atarak strength'i mesela 0,1, 0,1, 0,1 ve bu scale'i sıfıra döndürdüğümde ben buraya böyle metalin çiğnenmişliğini anlatırcasına bir kaynak izi yaratabilirim.
Hatta bunun üstüne bir tane turbo smooth attığınızda gayet güzel bir sonuç verecektir bakın. Sanki kaynatılmış da doğal bir görünüm kazanmış gibi. Evet, gerek var mıydı buna? Yoktu ama yaparsanız ben mesela böyle detayları çok seviyorum. Scale ile her tarafından içeri girmesine dikkat ediyorum. Başka bir yerden de pırtlamamasına dikkat ediyorum. Mesela FFD ile şunu şöyle alırsınız. İşte o taraflardan kıstıysam diye. Mesela buradaki noktaları tuttunuz. Şöyle içeri girdiniz ama arkalar aksine mesela biraz daha kalın kaldı. Objelerinizi deforme etmeyi öğrendiğiniz vakit çok iyi sonuçlar alacaksınız. Bunu Editable Poly'e çevirmiyorum. Birazdan sebebini anlatacağım. Şimdi gelelim bununla bunu bir grup yapmaya. Şimdi kaç tane varmış? Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane varmış. Bu objenizin ağırlık merkezini şu yuvarlığa göre alalım. Rotate'e geçelim ve Affect Pivot Only'yi kapatalım. Tools, Array, Rotate'in sağındaki total bilgiyi biliyoruz. 360 derece diyelim. Preview. Buraya da geldim. 8 tane dedim. Oo, ağırlık merkezini almamış mıydım ben bunu? Ha. Max'in klasik hatalarından biri. Şimdi olacak. Preview dedim. Rotate dedim. 360 diyorum. 10 değil 8 tane istediğimi söylüyorum. Eşit aralıklarla bu işlemi yapıyor. Her birinde aynı noise'u yaşamaması için buradaki grupların hepsini ungroup yapıyorum bakın mesela. Şu arkadaşa geliyorum. Mesela bunda noise'a gidiyorum. Bu arada şu şeyi kaldıralım. Seed'ini 1 yapalım bunu. Buna geldim. Make unique dedim. Bunu seed'ini 2 yaptım. Buna geldim. Make unique'liğini kaldım. Bunu 3 dedim. Buna geldim. Noise. Buna geldik. Buna da 4 diyelim. Aynı şekilde devam. Buna da 5 diyelim. Buna 6 diyelim. Buna da 7 diyelim. Artık her birinde değişik bir kaynak izi olacak arkadaşlar ve çok tatlı bir görünüm olacak. Buradaki işleminiz bitti. Artık bu modeli Editable Poly'e çevirebilirsiniz. Attach diyerek şuradaki do'yu da ekledim bakın. Bunu da ekledim. Bunu da. Sonra da bunu, hatta do'yu eklemeyelim bence. Do çünkü farklı bir malzemedir. Muhtemelen diye düşünüyorum.
Şöyle şöyle devam. Böyle. Hadi bunu da ekleyelim. Bunu, bunu. Bunu da dahil. Çok güzel. Bakın aynısını çıkardık. Şimdi bir yuvarlak daha çizeceğiz. Circle. Buradan buraya olacak. Rotate ile 90 derece şey yapacak. Quick Align deyip ortasına göndereceğim. Sonra da aşağıya alacağım. Önemli olan dediğim gibi şu cepheleri değmesi, yani çubuk cephelerine değmesi. İlla bir yerden bir parça kesiyor olması gerekir arkadaşlar. Bu kesilen yerlere de kaynak şeyi bırakırsanız efsane duracaktır. Tabii bunu neden yaparız? Bu kadar yakından bir render alacaksanız ve bu kadar detayı anlatacaksanız yapabilirsiniz. Yoksa gerek yok. FZ diyorum. Objemi şöyle shift ile birlikte çekiyorum. Aynı uzunlukta iki tane dedim. Aynı aralıktan pıt pıt bunları yerleştirdim. Hemen şu üstündeki arkadaşların kalınlığına göre bir tane box uyduralım. Şöyle mesela 2,35'e 2,35, yüksekliği de işte mesela 2 veya 1,75 gibi düşünebiliriz. Şöyle bir parça yarattım. Sonra da Quick Align dedim. Bunun orta noktasını seçtim. Gayet güzel oturdu. Bunu yukarı doğru kaldırıyorum. Şöyle. Çok da hani şuralarda falan dursa daha tatlı durur. Çünkü o detay verilmişti bize. Editable Poly dedim. Nokta menüsü tuttum bunu. Hop buraya kadar getirdim. Ya hocam işte ben bunu buraya kadar ne kadar uzatacağımı bilmiyorum. Peki onu da hemen çare bulalım. Bunları birbirine bağlayalım. Aa, burada unuttuğumuz bir detay var. Biz ampulü kopyalamamışız. Hemen bu arkadaş bütünlüğünü seçip birlikte. Artık afaki yapıyorum. Ne yapacağımı iyi biliyorsunuz. Geldim şimdi bunu seçtim. Attach dedim. Bunu bağladım. Bunu bağladım. Bu üç objenin birleşimine göre bir ağırlık merkezi aldım. Bu objenin ağırlık merkezini de bu objeye göre yerleştirdim. Doğal olarak ben bu box'a simetri uyguladığımda X yönünde yaptığımda hop burada neyse öbür tarafında da o olacak şekilde kutumu tamamlarım. Editable Poly'e çevirdim. Şu eksen çizgisini, segmanı silmenizi isterim. Geldim şimdi F3 F4. Buraya bir tane chamfer.
Şöyle minicik 0.15 diyebilirsiniz. İki segment demeyi unutmayın. Güzel durması için. Gayet güzel, hoş. FZ. Şimdi gelelim bunun duvara bağlantı noktasına. Bu sefer farklı bir yol deneyelim bence. Geldim Edge modülü dedim. Buradan buraya ve yüksekliğini de işte 1.5 oldu. Bir parça çizelim. Yükseklik segmanı istemiyorum. Side sayısı 18 kalabilir. Gayet mutluyum bundan. Objemi Editable Poly'e getirdim. Cap segmanı vermedim. Dikkat. Arkadaki poligonu sildim. Öndeki poligonu gelince şuraya bunu da siliyorum. Border'le öndeki çerçeveyi seçtim. Shift Scale'la şöyle bir içeri girdim. Sonra Shift Move'la birazcık daha öne gittim. Sonra Scale ile yine bir verev aldım. Şimdi çok ufak bir tane daha düzlük verdim. Ve sonra Shift Scale ile hop şöyle kapatıp arkasından Collapse dedim. Gayet güzel. Şimdi modelimize hiç hani çekiştirmeden şuralarını ve şuralarını chamfer'la quad olacak şekilde şöyle açıyorum. Gayet iyi. Şimdi gidip Turbo Smooth. İki tane diyorum o kusursuz görüntüyü yakalamak için. Bakın birebir aynısını da bu şekilde modelledik. Hatta belki buradaki chamfer biraz daha fazla olacaktı. Yani F4'e bastınız. Hiç burada oturup yıkılmamıza gerek yok. Bunu aşağı çekerdiniz arkadaşlar. Buradaki en dıştakine gelip scale ile de bunu içeri doğru kapatırdınız. Turbo Smooth dediğiniz oradaki dönüşünüz daha büyüyerek size daha güzel bir sonuç da verirdi. Bu da bitti. Hemen gelelim şu tıpalarını yapmaya. Bir tane silindir çiziyorum şöyle. Vida kapakları. Radius'u bu, yüksekliği bu. Gayet iyi. Segment sayısı 20. Cap segment olsun bir tane ve Editable Poly'e çevirelim. Poligon menüsüne geldim. TZ dedim. F3 dedim. Şu arkadaki poligonları siliyorum. Ve objeme biraz daha kapak formunu hatırlatabilmek adına FFD'yi açıyorum ve şurayı tutup çok azıcık genişletiyorum. Chamfer, Quad, şöyle ve Turbo Smooth.
İki tane. Editable Poly gayet güzel. Bunun orta noktasına şuraya doğru çektim. Ve şuraya doğru kaldırıyorum. Bunu yakalım. Belki biraz daha aşağıda. Evet, şöyle. Sonra ağırlık merkezini burası olarak belirleyeceğim. Ve sonra Quick Align Z yönünde kopyalanarak diyeyim. Hemen de bu çıkıversin. Bu arkadaşın turbo smooth'unu ve diğer özelliklerini yedirdim. Attach dedim. Bunları da aileye dahil ettim. Artık onlar tek bir model. Şimdi buna gelelim. Orta noktası için kaldıralım. Şeklin tam ortasından dönen bir profiliniz var. Bunu şöyle afaki bir şekilde kaldırdım ve geri çekiyorum. Ne kadar geri çekeceğim? Şu parçaların duvara çarpmaması lazım. O yüzden şu şekilde durursa bence çok tatlı duracaktır. Çubukların detayları çok gözükmüyor ama var yok yani dibinde bir tıpa, ucunda da kalın bir genişleme durumu olan bir parça. Yani mesela şöyle bir tane line'ınız var diye konuşalım. Ve bu line'ın rendering'ini iptal edeyim. Bu line'a göre şöyle gelen, şöyle giden, şurada yine bir tıpa sistemi ve şöyle genişleme sistemi ile biten bir parça düşünün. Bunu yakaladım. Attach. Bunu bağladım. Alt Q. Şuraya yeni bir line eklemem lazım sanırım. Evet. Oranın da kapalı olmasını istiyorum. Aslında çok elzem bir şey değil de bazen böyle tutukluklarım oluyor. Weld dedim. Tüm köşelere corner dedim ve fillet'a başlıyorum. Şuradan bir fillet böyle. Buradan bir fillet böyle. Chamfer'a geldim. Buraya chamfer ve buraya chamfer. Gayet güzel. Artık yapacağımız şey let. Hoppa. Flip normals'ı kapa. 80 yüzeye gerek yok. Burası 50 olabilir. Veya 40 olabilir veya 30 olabilir. 40 olsun. Bizim olsun. Editable Poly dedim. Sağ tuş Unhide All FZ. Şu an burada duruyor modeliniz. Ben bunu şu arkadaşın içine sığacak şekilde ayarlamalıydım. O yüzden şöyle bir çalışma yapacağım. F3'e girdim. Nokta menüsüne girdim. TZ dedim. Bu modele değil, şunun Editable Poly'sine girmem lazım. Şuradaki noktaları yakaladım. Hoppa. Küt.
Şöyle güzelce oran orantı yaptım. Birazcık daha kenara doğru çekiyorum çünkü referans resminde öyle. Hatta neredeyse utanmasa tam şu dönüşün orada. Ağırlık merkezini çubuğa göre ayarladım. Mirror X yönünde kopyalanarak dedim ve şeklimi güzel bir biçimde tamamladım. PZ diyelim ve Clay formatına gidelim. Evet, bir dersimizi daha bitirmiş olduk. Güzel de bir çalışma oldu. Tekrar şöyle her tarafına bakalım. Gayet güzel satılabilir bir model çizdik. Videonun yardımcı olduğunu düşünüyorsanız beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Kanalımda daha sonra çıkacak videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kaplamalar, render süreci, malzemeler, ışık bu gibi konuları biliyorsunuz özel derslerde değiniyorum. Eğer böyle bir ihtiyacınız varsa bana Instagram'dan ulaşmayı unutmayın. Çizimde size kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.